Anne hadi ya, acıktım ben.
Tamam oğlum geldim.
Anne sen niye tek başına koşturuyorsun ki? Nazmiye nerede?
Ya o siz aile şeysine gideceksiniz ya, heveslendi, süsleniyor.
İnşallah yine abuk subuk makyaj yapıp çıkmaz.
Ya anne benim tereyağlı yumurta vardı, ne oldu?
E tamam oğlum, bir demliği götüreyim getireceğim.
Oğlum kalk kendini alsana lan. 10 taneli yok ya kadının.
Tamam ya alırız, Allah Allah. Biz de stresliyiz herhalde.
Ne stresin var lan senin?
Abi Allah'ını seversen. Ya benim daha ne stresim olacak ya? Amerika'dan denetçiler gelecek, onun stresliyim.
Oğlum sana ne? Kerem düşünsün, sana ne oluyor?
Ha getir koy koy.
Ya olur mu öyle şey abicim? Bütün şirketi denetleyecekler, bütün. Oranın en işlek, en önemli yeri benim mekanım. Bütün şirketin kalbi benim kafede atıyor ya. Sen ne diyorsun?
Erkut, bak çayını yap, kahveni yap, başka şeye karışma oğlum.
He tamam abi, tamam ha.
Aa hayırdır?
Kalk kapıya bak.
Bakalım dur.
Merhaba abi.
Günaydın ailem. Öz ailemden öte ailem. Afiyet olsun.
Sabri ne oldu lan üstüne başına?
İmaj yaptım abim. Beğendin mi? Erkut abim şirket için yap dedi. Ben de hemen yaptım.
Erkut yine ne işler çeviriyorsun lan?
Abi ne iş karıştıracağım Allah aşkına ya. Ben gidiyorum.
Merhaba yenge. Tanıyamadı ha.
İş bana bak. Bir işler karıştırıyorsanız var ya, o gözlükleri gözüne lens yaparım, haberin olsun ha.
Tövbe ya ne karıştıracağız abi? Hadi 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 gel.
Bırak şimdi sen onları Rıza ya. Biz terapimize odaklanalım.
Ha? Bak ne güzel olmuşsun. İsteyince makyajı da yakıştırıyorsun kendine ha.
Maşallah kızıma, çok güzel olmuşsun.
Sağ ol annem. Sağ ol aşkım. Bak ben cevapları hazırladım.
Ne cevabı?
Şimdi ben kadının sorabileceği bütün soruları düşündüm. Hepsinin tek tek cevaplarını yazdım. Oraya gidene kadar da ezberimi yapacağım. Oraya gittiğimde soru sorduğunda tak hemen cevabı söyleyeceğim. O da diyecek ki maşallah ne kadar hazır cevap kadın.
Ulan. Ulan Nazmiye bir aferin de işimizin üzerinden 24 saat geçsin be kızım. Bir kere de şaşırtma beni. Lan sınav mı bu? Bana bak. Oraya gittiğimizde abuk subuk hareketler yapmayacaksın. Saçma sapan konuşmayacaksın, bak karışmam ha.
Dur aklıma bir şey geldi.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?